Evet çocuklar, burası San Antonio Kilisesi. Beril Beren. İstiklal Caddesi'nin hemen üzerinde güzel havalı bir girişi var şöyle. Bence içeri gidip namaz kılalım. <laughs> Gelin çocuklar.
Dur dur vereyim.
Geçin ben çekeyim aşkım, geç geç ben çekeyim.
Ben onları çekeceğim. Buraya bakın.
Girelim içeriye.
Kilisede namaz kılınmıyor mu baba?
Kızım kılınıyor mu bilmiyorum. Ama kılınma. Ha. Maşallah maşallah.
Oha.
Tabii çok havalı.
Aha baba gidelim şuraya ağaç var.
Evet kızım.
Anne içeride ateş yanıyor.
Evet. Bir gel şuradan kızım, gel şuraya gel. Verin.